Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün sizlerle birlikte Android telefonda Windows XP nasıl çalıştırılır onu göstereceğim size arkadaşlar. Şimdi Limbo x86 uygulamasını indireceksiniz. Şu uygulama arkadaşlar, bakın şu. Bir de Hackers Keyboard'ı indireceksiniz. O da bilgisayar klavyesi kullanmak için ve CTRL Alt tuşlarını kullanmak için F1 F2 falan. Neyse, şimdi Limbo x86'ya girelim. Arkadaşlar, buradan New'i tıklayıp bilgisayarımızı kuracağız. İsim veriyoruz. Verdik. Custom diyeceğiz. Bunlara dokunmayacaksınız. Tabi bu VNC olarak duruyorsa SDL yapacaksınız mutlaka. Bu mutlaka PC olacak. Başka bir şey yapmayın. Bu da default olacak. Bunu da kendi kararınıza göre ayarlayabilirsiniz. <clears throat> Şunu kapatalım. Şimdi hard disk ayarlayacağız. New diyoruz. Rastgele böyle sallayalım. 4 GB oluştur. Yani en ideal 4 GB yeterli size. O da kurulumda falan yarısını kaplayabilir, yani tam bilmiyorum. Şimdi CD-ROM'u açıyoruz. Open diyoruz. Şuradan TR Windows XP Profesyonel dosyasını seçiyoruz. ISO dosyası bu. Şimdi boot from device'i hard disk olarak ayarlıyoruz. Hard diske boot yapacak. Şimdi arkadaşlar çalıştırıyoruz. Bir saniye. Eksik var mı? Yok. Şunlara zaten dokunmayacaksınız. Şu son 4 ayara dokunmayacaksınız. Şimdi başlatıyorum. Niye açılmadı? Bir dakika. Bir daha deneyelim. Bir saniye. Bazen olur böyle hatalar ama.
Bilgisayarımız açıldı arkadaşlar. Tekrar silip tekrar oluşturdum. Aynı ayarları yaptım. Yani hiç değiştirmedim. Gördüğünüz gibi Windows Core açılıyor. Kurulum yapacak şu an. Şu an dosyaları falan yüklüyor. Artık gerisi sizde, kurulumu siz yaparsınız artık. Şimdi ben onun da videosunu çeksem bayağı bir uzun sürecek bu kurulum. Yani telefona göre değişir. Uzun mu sürer, kısa mı sürer, yavaşlar mı, hızlı mı çalışır. Yani telefona göre değişir arkadaşlar. Tek Windows XP değil, Windows 10 da kurabilirsiniz. Windows 7 de kurabilirsiniz. Aynı ayarları uygulayarak istediğiniz bilgisayarı kurabilirsiniz. Hepsi çalışıyor arkadaşlar. Ama yüklediğiniz ISO dosyasına dikkat edin. Düzgün olsun ya da bozuk dosya çıkmasın. O zaman açılmaz. Yani düzgün bir dosya yüklerseniz açılır. Bozuk dosya olmamasına dikkat edin. Şimdi şöyle bir ekran verdi. Birazdan açılacak arkadaşlar. Bu arada bazı telefonlarda yavaş çalışabilir bilgisayarınız. Çünkü RAM seviyesi düşüktür, işlemcisi düşüktür falan. Ama böyle örneğin Samsung S22, S21, iPhone 13 Pro Max. Bunlarda hızlı çalışır yani sıkıntısız. Ama bazı telefonlarda nasıl diyeyim yavaş çalışır. Hani kullanabilirsiniz ama yavaş çalışır. Kasar biraz. Klavyeye de şuradan giriyoruz arkadaşlar. Şimdi F8 tuşunu çıkarmam lazım. Onun için ekranı yatay döndüreceğim. Şöyle. Fn tuşlarına giriyoruz. F8. Tamamdır. Yine döndürelim. Enter. Şimdi kuru biçimlendiriyor arkadaşlar. Buraya kadar. Artık gerisi sizde, siz kurarsınız, bilgisayarınızı kullanırsınız arkadaşlar. Hangisini istiyorsanız onu kullan yani fark etmez. Windows 7 mi olur, Windows 10 mu olur, Windows 8 mi olur ya da Windows 1.0 mu olur, yani fark etmez. Yine aynı ayarları uygulayarak bilgisayarınızı açıp kullanabilirsiniz.
Ama ilk önce bu kurulumu yapmanız lazım. Yani kurulum da biraz uzun sürer. Dediğim gibi bazı telefonlarda da yavaş çalışabilir. Hani RAM seviyesi, RAM bellek veya işlemci düşük olduğundan dolayı. Bazılarında da hızlı çalışır, normal akıcı çalışır arkadaşlar. Buraya kadar size Android telefonda Windows XP nasıl kurulur onu anlattım. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.